Selam, Lina ile birlikte su birikintilerini ölçüyoruz. İşte bir tane burada var. Hayır, derin değilmiş. İşte buradaki derin. Derinliğini ölçmeliyiz. Hayır, fazla derin değil. Lina, Lina bak, en büyük su birikintisi bu. Aa, Lina nerede? Nereye kayboldu? Lina, Lina, neredesin? Lina neden buraya girdin ki? Of. Anne, anne, Lina'ya yardım gerekli. Anne, anne.
Ne oldu tatlım?
Bana kova lazım.
Tamam. Al bakalım.
Teşekkürler. Bir de ağ lazım.
Tamam tatlım, hemen. Tut canım.
Teşekkürler. Bir de havlu verir misin?
Tamam, hemen getiriyorum. Al da bunları ne yapacaksın?
Lina'ya yardım etmem lazım. Kendi başına çıkamaz.
Anladım. Ben de size yardım ederim.
Aa, Lina buradaydı. Nereye kayboldu ya?
Hmm, sadece çizmesinin teki burada. Maya, yağmur yağmış ve Lina'nın çizmesi yok. Kesin hasta olacak. Lina!
Lina!
Neredesin?
Ah, buradadır belki. Hayır, yok.
Lina!
Lina! Lina! Lina nerede ya? Sen oraya, ben buraya.
Tamam. Belki ormandadır.
Hadi bakalım.
Of, Lina hiçbir yerde yok.
Anne, anne, Lina.
Hadi hemen onu oradan çıkaralım. Yoksa hasta olacak.
Evet.
Hadi bana yardım et. Zavallı çocuk sırılsıklam olmuş. Hemen onu kurulayıp üstünü değişelim. Islak kıyafetleri kovaya koyalım. Sonra Lina'yı kurulayıp onu havluya saralım. Maya, sanırım bir şey unuttuk.
Aa, doğru, bebek arabası. Anne, sen Lina'yı tut. Ben bebek arabasını getiriyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İşte burada.
Lina sırılsıklam olmuştu. Ona kuru kıyafetler giydirelim. Beğendin mi? <laughs>
Hı hı, evet.
Hepsini çamaşır makinesine koy.
Tamam.
Hiçbir şey unutmadın değil mi?
Biraz da süt verelim.
<laughs> Lina sıcacık pijamasında. Ah, süper iş çıkardık. Lina'yı kurtardık.
Lina bir daha tek başına gezmek yok. Bu çok tehlikeli.
Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Diğer Maya ve Lina videolarımızda görüşürüz.
Görüşürüz.